Merhaba, bugün sizlerle birlikte kafa kamerası nasıl yapılır size onları an-, onu anlatacağım. Malzemelerimiz hazır. Birazdan başlayacağız. E, çünkü artık videoları şöyle çekmek istiyorum bak. Kamerayı şöyle bir yere koyuyorum. Ondan sonra bir şeyler yapmaya çalışıyorum yani. Artık anlamı yok. Şöyle kafadan şöyle havalı bir biçimde bak. Ne kadar güzel değil mi? Bak elimi falan görüyorsunuz. Çok havalı olmaz mı? O zaman başlayalım hafiften. Şöyle telefonu koyalım. Ee, ama ilk önce telefon ölçüsünü almam lazım. O yüzden şey yapmayın. Çok. Tamam. Gördüğünüz gibi. Şurası. Buradan. Bakın buradan. Şurası. Okey, başlayalım. Şimdi bir genişliğini almam lazım. Özür dilerim. Bir, tamam. bir ile iki arası gördüğünüz gibi durum bir şey düştü. Tamam, geri düzelttim. Hiçbir şey yok. Bir dakika, birazcık küçültelim şunu. Bence güzel oldu. Şimdi şu yanlarını da kapatacağız. Bakın. O zaman yapalım. Şöyle bir cetvel yardımıyla kartonu bükeceğim.
Deneyelim. Bence güzel. Ters çevirsek. Bence güzel. Bakın. Bence güzel oldu. Devam edelim. Ondan sonra da şöyle güzel bir karton alalım. Şöyle. Sonra da şuna şöyle getirelim. Şöyle. Ondan sonra küçük bir rastgele bir çizim yapalım. Şöyle bir şey çıktı. Yapacağız şimdi. Eğer bu kestiğimiz parça güzel oturduğunu düşünüyorsanız Fenerbahçe bu sene şampiyon olur mu? Şaka yapıyorum. Eğer bu parça güzel olduğunu düşündüyseniz bu parçadan bir tane daha kesin, çizin. Şöyle kesiyoruz. Şimdi bandımızı alıyoruz. Çok basit, aşırı basit. Bunu herkes yapabilir.
Şimdi küçük bir deneme. Çok iyi yalnız. Çok iyi. Bir kılıfını çıkartıp deneyeceğim. Belki ağırlığı azalır. Biraz. Şimdi getirelim. Güzel. Başarılı. Devam edelim. Ee, bir de şey yapalım. Şöyle kafamıza oturacak bir şekilde bir şey yapalım. Bakın şöyle. Hani bu V R gözlüklerde bir tane şey var ya, onun gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi çöplerimizi topluyorum da. Bu da. Sağlam olması için kalın yapacağım. Şimdi bunu kafamın etrafına saracağım. Ama ilk önce birazcık şöyle. Şurada küçük bir açık kalıyor.
Oğlum aslında bu, bu burayı tam olacak. Şimdi ilk şeyimizi yapıyoruz. Bağlama. Şimdi güvenlik amaçlı yukarıdan da şöyle bir şey yapacağım. O yüzden bakacağım. Yapması kolay gibi gözüküyor ama bir sürü uğraştırıyor sizi bu.
Videomuzun sonuna geldik. Ee, kasketimizi yaptık gördüğünüz gibi. YouTuber olmak isteyenler benim gibi böyle bir şey yapıp video çekebilir. Görüşürüz.